Merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben Berkay.
Ben Arif.
Ben Burak.
Bugün sizlerle parkur map'in ikinci videosunu çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Başlayalım arkadaşlar. Önden Arif. Bulantı iyice etkisini göstermeden. Arif hep birincide gidiyor.
Aynen. Şu ikinciyi bir atlayamıyorum.
Öldüm ben.
Kaydetme noktası. Kaydettim ben.
Ha, kaydetmeyi unuttum ben. Ha. Lan basamıyorum düğmeye.
Bir dakika. Burada bekleyin.
Oğlum düğmeye basamadım. Ha, bastım.
Bir dakika beyler, ben öldüğüm şeyde doğdum lan. O en dışarıda doğdum.
TP at o zaman Arif, yapacak bir şey yok.
Evet.
Beynim bulandı benim. Attın mı sen TP?
Aynen.
Kime?
Berkay'a.
Hani neredesin?
Buradayım.
Yoksun.
Aynen gözükmüyor. Heh, geldi.
Ha, gözüküyor. Tamam hadi beyler önden.
Ben gidiyorum.
Arif niye bekliyorsun?
Hadi be, düştüm. Beyler şu ilk giden oradaki altınları almayı unutmasın.
Ben alıyorum. Aldım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bende hem bulantı var hem körlük.
Süt içmedin mi?
Ay, süt var mıydı orada?
Evet.
Evet.
Neyse Game Mode 1 yapıp hemen ben süt içeceğim bir tane. Mecbur. Unutmuşum.
Burada süt var.
Oradaki süt başka şey için, ben arkadaki sütü içmeyi unuttum.
Ha, körlük için buradaki süt. Ben yukarı çıkıyorum arkadaşlar.
Şimdi körlük şeyi içeceğim bir de. Neyse ben böyleden geçeyim. Böyle geçeyim.
Bölüm 3. Tek hak.
Bekleyin beyler beni.
Kaydetme noktası.
Buradaki botunu almayı unutma.
Tamam. Arif gel.
Beyler kaydetme noktası orada.
Kaydetme noktası nerede?
Beni kaydetsenize. Çok acayip karışık bir yer bu.
Kaydettim ben kendimi.
Tıklayın. Heh, sağ ol.
Tamam. Tamam.
Beni de kaydedin. Bana da tıkla.
Bak.
Seni kaydettim ben. Arif kaldı bir.
Kaydettin mi?
Aha.
Ha. Tamam kaydetmişim.
Nerede, ben göremedim kaydetme noktasını.
Arif'i de kaydettik, tamam.
Agugamesh yazdı bir dünya.
Arif şuradaki botları almayı unutma.
Altınlar kim alıyorsa alsın. Minecraft'ta kaç CD vardır beyler, oylama yapıyoruz. Ben 12 diyorum.
12.
12 dedim ben.
11 değil miydi ya?
Burak sen ne diyorsun?
2, 12 herhalde.
Ben 12'ye tıklıyoruz o zaman, aynı kararı.
Beyler basar mısınız kaydetme noktasını?
Basıyorum.
Eyvallah.
Ben burada kaydediyorum.
Kendimi kaydedemedim ben. Ha, kaydettim.
Beyler sıçrama iksiri aldım ben.
Altınları ben alıyorum.
Kaydetme noktası.
Çabuk beyler, süresi bitmedi. Bir kere zıplayın sonra spacıya basılı tutun.
Biliyoruz. O kadar da cahil değiliz.
Kaydetme noktasıymış. Basalım. Altınları al.
Ben geçiyorum.
Geç. Bırak.
Oh.
Bir dakika ben altınları alayım. Siz geçin.
Oyun bitti.
Siz geçin.
Parkur Map 2'de görüşmek üzere.
Bırak hadi.
Beyler hoşçakalın. Evet, kaç altın topladık biz?
35.
Tamam.
Kralız.
Tam puan almışız.
Hayır.
Arkadaşlar. Bu ikinci
Tam puan 40. Video çok kısa oldu ama ya.
kralmış. Evet arkadaşlar, video kısa oldu ama inşallah beğenmişsinizdir. Bu ikinci parkur videomuz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşmek üzere.